on sekiz Mart günü Çanakkale'de neler yaşandı? Çanakkale Boğaz Muharebesi'ni sona erdiren kahramanlık destanları hangi dakikalarda yazılmıştı? Büyük taarruzdan iki gün önce yaşanan komuta değişiminin gerekçesi neydi? Zaferin yüzüncü yılında muzaffer ordumuzun aziz hatırasına. on sekiz Mart zaferinin tüm ayrıntıları Çanakkale'nin sırlarında.
Çanakkale Muharebesi başladıktan sonra Birleşik Filo iki büyük deniz taarruzu yapmıştı. İlki on dokuz Şubat, ikincisi ise yirmi beş Şubat günüydü. Bu aslında Amiral Carden'in üç aşamalı planının ilk aşamasını oluşturuyordu. Sıra ikinci aşamaya gelmişti. Ama Amiral Carden artık Birleşik Filo'nun komutanı değildi. Büyük taarruzdan sadece iki gün önce on altı Mart günü Amiral Carden istifa etmiş, bir rivayete göre de görevden alınmış ya da alınmak zorunda kalınmıştı. Gerekçe sağlık sorunlarıydı. Peki ne olmuştu Carden'in sağlığına? Neden bozulmuştu? Gerçekten akli dengesini yitirmiş miydi?
Boğaz Harbi'nin olmasından önce bir hazırlık safhası vardı. Bu hazırlık safhası da Ağustos bin dokuz yüz on dört e, günlerine kadar e, geri gitmemizi gerektirmektedir. O dönemde Çanakkale e, Boğaz Komutanlığı adı altında bulunan bugünkü ismiyle o dönemdeki ismi e, Müstahkem Mevki Komutanlığı'ydı. Bahri Sefit Müstahkem Mevki Komutanlığı'ydı. Müstahkem Mevki Komutanlığı'nın da e, kendi ilgi alanı komple bütün Çanakkale Boğazı'nı kapsamaktadır. Komutanı da komutanı ise dokuz Ağustos bin dokuz yüz on dört tarihinde atanmış olan Cevat Paşa'ydı. Cevat Çobanlı.
Amiral Carden, Çanakkale Deniz Savaşı'nın tüm planlarını hazırlayan isimdi. on altı Mart gününe kadar da başarılı sayılabilecek bir yönetim sergilemişti. En kritik zamanda aniden rahatsızlığını bahane ederek görevinden istifa etti. Akli dengesini kaybettiği iddiaları ortaya atılsa da yaklaşık dört yıl daha İngiliz ordusunda görev yaptığı göz önüne alınırsa bu iddiaları ciddiye almak mümkün değil. Carden'in yerine Amiral de Robeck getirildi.
yüz yıl önce bu topraklarda İngiliz ve Fransızlar öncelikle donanmayla, arkasından da kara harekatıyla buraya bir saldırı gerçekleştirdiler. Tabii başlangıçta donanmanın bu işi başaracağını düşünüyorlardı. Eğer donanma geçseydi tabii kara kuvvetine gerek kalmayacaktı. Fakat donanma geçemedi. Aşağı yukarı dört tane Fransız gemisi, on iki tane de İngiliz savaş gemisi olmak üzere on altı tane e, büyük çaplı gemiden oluşan bir donanma. Plan tabii Carden tarafından yapılmıştı. Fakat Carden e, iki gün önce kendisi hasta olduğu için e, değiştirildi. E, ve onun yerine Amiral de Robeck e, komutayı almak durumunda kaldı. Kendisi Malta'ya e, gönderildi ve on sekiz Mart günü saat on bir gibi e, donanma Boğaz'dan içeri girmeye başladı. Bağırsak sorunu var, kolit, sık sık tuvalete gitmek zorunda kalıyor. Tabii on sekiz Mart gibi bir saldırıda böyle e, kolit hastası olan bir kişinin, e, ağır bir şekilde kolit hastasıymış. Böyle bir kişinin komutanlık yapması tabii imkansız. O yüzden iki gün önce şey yapılıyor, değiştiriliyor.
Müstahkem Mevki Komutanı Cevat Paşa, Harp Okulu'ndan öğrencisi on dokuzuncu Tümen Komutanı Yarbay Mustafa Kemal ile birlikte o sabah denetlemeler yapmak üzere Kirte yani Alçıtepe köyü civarına gelmişti. Yerine Selahattin Adil Bey vekalet ediyordu. Düşman taarruz hazırlığı bilgisi gelince hızla geriye dönecek, Mustafa Kemal Maydos yani Eceabat'ta kalacaktı. Cevat Paşa'nın karargaha dönmesi öğleden sonrayı bulacak. Kendisi gelene kadar yerine komutayı Selahattin Adil Bey üstlenecekti.
on sekiz Mart sabahı gözlem uçuşu yapan bir uçağımız, Boğaz'a yaklaşmakta olan Birleşik Filo'yu müstahkem mevkiine bildirdiğinde saatler on yirmi beşi gösteriyordu. Bu istihbarat ikinci gözlem uçuşuyla da teyit edildi. Beklenen büyük taarruz başlamak üzereydi. Her iki taraf için de günün sonunu kestirmek mümkün değildi. Boğaz girişinin mayınlardan temizlendiği, giriş tabyalarının susturulduğu bilgisine sahip Birleşik Filo, Nusrat'ın sekiz Mart sabahı döşediği yirmi altı mayından ve başlarına geleceklerden habersiz olarak tüm ihtişamıyla Limni Adası'ndan Çanakkale Boğazı'na doğru ilerliyordu.
Hazırlanan plan dahilinde A savaş hattındaki zırhlığın oluşturduğu ilk filo tabyalarımızın atış menzili dışından saat on bir otuzda merkez tabyalarımıza ateşe başladı. Filo, Anadolu Hamidiye tabyasını, Çanakkale ve Kepezburnu'ndaki savunma tesislerini, Mecidiye Namazgah ve Rumeli Hamidiye tabyalarımızı yoğun ateş altına aldı. Birinci filo tam elli dakika boyunca tabyalarımıza bomba olup yağdı. Çanakkale şehir merkezi de yanıyor, tabyalarımız ardı ardına isabet alıyor. Dev top mermilerin kaldırdığı toprak kütleleri bataryalarımızın üstünü örtüyordu. Haberleşme santralimiz de isabet almış. Hatlar arasında irtibat kesilmişti. Çimenlik tabyasında cephaneliğimiz havaya uçmuştu. Çanakkale cephesinde işler hiç iyi gitmiyordu.
Saat on iki yirmide bu defa Fransız gemilerinden oluşan B hattı bombardıman nöbetini devralacak, cephanesi biten birinci filodaki gemiler geriye dönecekti. Manevra alanı Nusrat'ın mayın döktüğü bölgeydi. Zaten bu amaçla mayınlar savaş geleneklerine zıt bir şekilde kıyıya paralel olarak döşenmişti. Bu arada tabyalarımızda tam bir can pazarı yaşanıyor. Topçularımız insanüstü gayretlerle eski teknolojiye sahip seri atış yapamayan toplarla karşılık vermeye çalışıyordu. Pek çok topumuz kullanılamaz duruma gelmişti. Pek çok tabyamız gibi Anadolu yakasındaki Dardanos bataryası üzerine yağmur gibi yağan yüzlerce top mermisine rağmen isabetli atışlarla düşman gemilerini bunaltıyordu. Dardanos bataryasının topları orta çaplıydı. Ama tüm düşman namlularını üzerine çekmeyi başarıyordu.
Osmanlı topçuları ve subayları tedirgindi. Boğaz dev düşman gemileriyle doluydu ve ellerinden fazla bir şey gelmiyordu. Onları umutlandıran ve sevince boğan gelişmeler on iki yirmi üçte başladı. Inflexible'ın refakatindeki istimbot isabet alarak batmış, Inflexible'da ise yangın çıkmıştı. Öte yandan Anadolu Hamidiye tabyamız isabet almış, pek çok bataryamız susmuş, Mesudiye tabyamız da yoğun ateş altında bunalmıştı.
Saat on iki kırk beşte toplam on iki isabet alan Agamemnon zırhlısı zor durumda kalmış, yarım saat sonra on üç on beşte Inflexible vurulmuştu. Düşmanın yüzen kaleleri ardı ardına düşüyordu. Inflexible mayına çarptığını rapor etmiş, tehlikeli bir şekilde yan yatmaya başlamış, sancak seren cundasına yeşil flamayı çekmişti. Bu arada Birleşik Filo'da üç dev zırhlı daha bordo düzeninde boğaza girmişti. on üç yirmide Hamidiye tabyamızın Bouvet'yi ateş altına aldığı sırada taarruz emrini alan Fransız Amiral Gueprette çatışma halindeki İngiliz filosunun önüne geçti. Tam iki saat on beş dakikadır kesintisiz bombardıman altında tutulan ve binlerce top mermisi alan Türk tabyaları neredeyse tamamen susmuştu. Ancak müttefik kuvvetleri umutlandıran bu durum uzun sürmeyecekti.
on üç kırk yedide Inflexible su kesiminden ağır yara aldı ve çekilmek zorunda kaldı. Ardından Agamemnon da çekildi. Bir kıyıya dizilmiş, denizde salınan, önemsiz gibi görünen demir kaplar dünya tarihinin seyrini değiştirme görevine başlamıştı. Bu sırada Rumeli Mecidiye tabyasında üç nolu top isabet almış, top personelinden yarıya yakın şehit olmuş, gerisi de yaralanmıştı. Seyit Onbaşı, vinci kırılan topun iki yüz on beş kiloluk mermisini sırtlayarak ateşe devam etmesini sağlamıştı. Peş peşe dört kere topu ateşlemişti. Ki yukarıdaki Gonca Suyu gözlem noktasından müjdeli haber geldi. Bove isabet almıştı. Seyit Onbaşı mermileri namluya sürmeye devam ederken manevra yapmaya çalışan dev Fransız zırhlısı Bove bu kez de Nusret'in mayınlarıyla tanışacak, altı yüz otuz dokuz mürettebatıyla birlikte alabora olacaktı.
İngilizlerin planlarına göre de Boğaz eğer geçilseydi Yavuz gemisiyle karşılaştığında baş edebilecek çapta gemi de bu Inflexible gemisi. Zaten iki tane gemileri var Yavuz'la baş edebilecek. Yani karşı karşıya kaldıkları zaman. Bir tanesi Queen Elizabeth Dreadnought, bu da bir tanesi de bu Inflexible gemisi. Diğerleri hemen hemen Yavuz'la baş edemeyecek olan gemiler. Fakat tabii Queen Elizabeth gemisi hiçbir zaman için Boğaz'ı böyle riskli bölgelere gelip de buradan zorlayıp Marmara'ya geçecek durumu yok. Çünkü İngiltere'de bile çok büyük böyle şey olmuş. Yani böyle bir gemiyi niye Çanakkale gibi bir yerde Boğaz'da riske atıyoruz? Ee, ana vatanı savunmak varken. O yüzden burada çok dikkatli, riskli sulara hiçbir zaman gelmiyor. Boğaz'a falan girdiği zaman da böyle etrafında bir sürü böyle korumalarla birlikte giriyor.
Düşman gemilerini en fazla bunaltan Dardanos tabyası, büyük destana yakışır bir mücadele yürütüyordu. Gün içinde dört bin top mermisi atılan batarya, tam üç kez toprak altında kalacak, kumandanı Hasan Hulusi ve askerlerinin büyük bölümü şehit olacak ama bu tabya susmayacak, susturulamayacaktı.
Saat on beş. Çanakkale Deniz Savaşları için sonun başlangıcı olacaktı. İkinci filoya çekilme emri verildi. Irresistible bir mayına çarparak batmaya başladı. Yenilmez Armada'nın dev zırhları birer birer derin sulara gömülmeye başlamışken bu kez de genel çekilme emri verildi. Bu emirden sadece beş dakika sonra geri çekilmeye çalışan Ocean'da isabet alacak, ardından mayına çarpacak, mürettebatı tarafından terk edilecek ve Morta Koyu'na doğru sürüklendikten sonra yirmi iki otuz civarında sulara gömülecekti.
on sekiz Mart günü düşman ilk top mermisini ateşledikten tam on iki saat sonra iki dev zırhlı da sulara gömülmüş, Birleşik Filo otuz büyük kayıp vererek Çanakkale'nin geçilmez olduğu gerçeğini öğrenmişti. Yenilmez Armada artık bu unvanını kaybetmişti. Üstelik çok büyük bir bedel ödeyerek.
Birleşik Filo üç büyük gemisini Irresistible, Ocean, Bouvet'yi kaybetmiş, üçü de Inflexible, Golva ve Suffren'i ağır yara almıştı. Bu ellerindeki gücün üçte birini yitirilmesi demekti. Müttefik donanması on sekiz Mart günü yaşananlardan o kadar etkileneceklerdi ki bunu bir yenilgi olarak kabullenmeleri bile kolay olmayacaktı.
Tabii İngilizler bizi çok küçük görüyorlar. Hatta o Nelson meşhur bir sözü var. Herhangi bir gemici diyor eğer, eğer tabyalara saldırırsa, kalelere saldırırsa bu bir aptaldır diyor. Çünkü gemi su üstünde olduğu zaman durması gerekiyor. Durup ondan sonra ateş etmesi gerek istim üzerinde. Tabii durduğu zaman da obüsler çok rahat mesafeyi tayin ediyor ve bunun üzerine yoğun bir ateş böyle konsantre yapıyor ve gemi yer değiştirmek zorunda kalıyor. Sık sık yer değiştiriyor, atış yapıyor, yer değiştiriyor. O yüzden etkili olmaları da çok zor oluyor. Yani karadaki diyorlar bir top denizdeki bir gemiye eş gibi bir şey diyorlar.
Nusrat'ın sekiz Mart sabahı sessiz sedasız, binbir tehlike altında üstlendiği görev ve Türk topçusunun insanüstü gayretiyle ortaya koyduğu başarısı büyük bir zafer armağan etmişti.
Çanakkale Boğazı'nda yapılacak olan on sekiz Mart Harekatı'nda Nusrat'ın döşediği, daha doğrusu Müstahkem Mevki Komutanlığı'nın döşemiş olduğu on birinci mayın hattı, Erenköy koyuna döşediği on birinci mayın hattı, savaşın stratejik açıdan kazanmasındaki en etken konu olduğunu söyleyebilirim.
İngiliz General Oglinder'ın Çanakkale Gelibolu Askeri Harekatı adlı eserinin birinci cildinde, pek uygun başlamış olan gün, bu meçhul mayın hattının o olağanüstü ve ortalığı kırıp geçiren başarısı yüzünden tam bir başarısızlıkla sona erdi. Bu yirmi mayının seferin talihi üzerindeki etkisi ölçülemez diyecek, Sir Colin Corbett'ın Harekat-ı Bahriye adlı eserinin ikinci cildinde felaketlerin hakiki sebebi keşif ve tayin olununcaya kadar çok geçmedi. Hakikat şuydu ki sekiz Mart gecesinde Türkler haberimiz olmadan Erenköy koyuna paralel olarak yirmi mayın dökmüşler ve balıkçı gemilerimiz aramaları esnasında bunlara rastlamamışlardı. Türkler bu mayınları özel amaçla manevra sahamıza koymuşlar, gösterdiğimiz bütün ihtiyat ve sağgörüye rağmen baş döndürücü bir zafer kazanmışlardır.
Müstahkem Mevki Komutanlığı'nın dokuzuncu Harp Ceridesi'nin altı yüz altmış yedinci sayfasında şöyle bir not vardır. Özetle sizlere anlatacağım. Der ki gün, tarih sekiz Mart bin dokuz yüz on beş, mevki jurnalının yazıldığı yer Çanakkale Hacıpaşa Çiftliği, Müstahkem Mevki Komutanlığı'nın konuşlanmış olduğu, karargahının konuşlanmış olduğu yer. Saat beş, olayın akışını anlatırken saat beş Nusrat, Nusrat gemisi mayın döşemek üzere karanlık limana doğru, yani Erenköy koyuna mayın döşemek üzere e, yola çıktığını ve saat yedi buçukta, yedi buçukta Kepez önlerinde tekrar yanındaki e, torpil motoruyla beraber gözüktüğünü söyler. Bu bize herhangi bir e, açıklığa meydan vermeyecek şekilde, çok aşikar bir şekilde Nusrat'ın sekiz Mart bin dokuz yüz on beş günü sabaha karşı, e, yani şu söylem de doğru değildir, yedisini sekizine bağlayan gece diye bir şey söz konusu değildir. sekiz Mart bin dokuz yüz on beş günü sabaha karşı Nusrat on birinci mayın hattını Erenköy koyuna sahile paralel olacak şekilde döşemiştir.
Bahriye Nazırı Churchill de bir Ağustos bin dokuz yüz otuz tarihli La Revue de Paris dergisine şu açıklamayı yapacaktı. Nusrat gemisinin gizlice döktüğü yirmi demir kap, İngilizler tarafından başarıyla başlanmış olan Çanakkale Harekatı'nı durdurup bir takım psikolojik karışıklıklar doğurdu. Yalnız başına bu engeldir ki Türkiye'yi bir bozgundan kurtardı ve harbi uzattı. Bu yüzden mağluplar kadar muzaffer Avrupa'da sarsıldı.
Kendilerini Fransa, Polonya, Galiçya, Balkanlar, Filistin, Suriye ve Kuzey İtalya topraklarının örttüğü altı yedi milyon insan, düşmanlarının kurşun ve gülleleriyle değil, on sekiz Mart sabahı Çanakkale'nin kuvvetli akıntısı altında ağırlıklarına bağlı bulundukları tel halatları üzerinde gerili duran yirmi demir kap yüzünden yok olup gitti.
Çanakkale Zaferi on sekiz Mart günü kutlanıyor. Aslında on sekiz Mart günü Çanakkale Savaşı'nın bittiği gün değil, Deniz Muharebesi'nin bittiği gündü. Asıl savaş bundan tam dokuz buçuk ay sonra bin dokuz yüz on altı yılının dokuz Ocak günü sona erecekti. Ancak zaferin ihtişamı, detayları ve kesinliği kutlamaların bugün yapılmasında ve oluşan Zafer Haftası geleneğinin takviminde belirleyici oluyor. Evet, bugün on sekiz Mart. Çanakkale Deniz Muharebesi'nin sona erdiği, Osmanlı ordusunun müttefik kuvvetlere karşı ezici bir zafer kazandığı, Çanakkale geçilmez cümlesini tarihe altın harflerle yazdırdığı gün. Büyük Zafer'in yüzüncü yılında bu büyük destanda imzası olan, ismini bildiğimiz, bilmediğimiz tüm kahramanlarımıza şükranlarımızı sunuyoruz. Ruhları şad olsun.